Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte değişik adam ve on gün bekletilmiş slime tanıtacağız. Arkadaşlar, arkadaşım şey verebilir misin?
Hemen veriyorum koçum. Hamdi, Hamdi'yi al.
Arkadaşlar çok değişik bir şey. Gördüğünüz gibi dikenleri de var. Hatta göstereyim.
Yani çok tehlikeli arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Bana da dayım verdi. Dikenlerine sakın dokunmayın dedi. O yüzden şimdi de
İstersen onu oraya koy.
on günlük slime'a geçelim. Atar mısın? Atar mısın?
Vay çok bir tutamıyorum bir şey ya. Arkadaşlar bu böyle biri.
Şey arkadaşlar sen de geç istiyorsan.
Ben de mi geçeyim?
Tamam gel.
Ben geçeceğim ama bir like gelirse geçeceğim.
Bir like gelirse bu videoda otuz otuz bin like gelirse yirmi bin like gelirse <laughs> üstümü değiştir üstüme
Üstüne su dökelim.
üstüme otuz kat giyeceğim.
Yuh ya tamam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar
Tamam sen tanısın o zaman.
arkadaşlar iğrenç bir şey. Sen de gelsene.
Ben de koklayayım mı? O çok kötü kokuyor. Bak bu ne gibi kokuyor biliyor musun?
Ne?
Çöpten çıkmış çöp gibi.
Aynen.
Oğlum öyle pis kokuyor ki. Ay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ay!
Ay camı aç camı camı camı.
Tamam.
Camı aç.
Açtım açtım.
Sen camı aç.
Açtım oğlum. Açtım. Oğlum. Arkadaşlar görüşürüz. Biz bunu bir halledip geliyoruz hemen. Kamerayı. Dur.